O que passou, como que você falou com o clube, o que passou a descrição?
Ah, foi tudo muito rápido, né? Mas quando o clube entrou em contato, fiquei muito feliz com isso e eu vejo isso como uma grande oportunidade, então eu não hesitei em vir para cá.
Aslında her şey çok hızlı gelişti diyebilirim. Çünkü kulübün bana olan ilgisini duyunca çok mutlu oldum. Çünkü buranın ne kadar büyük ve önemli bir yer olduğunu biliyorum. Burayı da önemli bir fırsat olarak görüyorum kendi adıma. Dolayısıyla hem benim fırsat olarak görüşüm hem de kulübün bana olan ilgisi her şeyi çok çabuk halletti diyebilirim.
Türkiye'ye gelmeden önce, Trabzonspor'a gelmeden önce takım hakkında bildiği şeyler var mıydı ve Paul Onuachu'yla oynayabilecek olmak, diğer forvetlerle ilgili bir şey söyleyebilecek mi takımdaki?
A gente queria perguntar se você sabe alguma.
Que quando era pequeno, eu tinha um 3DS, que era um videogame pequeno, e era o time que eu jogava. Então quando meu empresário entrou em contato e falou comigo sobre o clube, pô, foi uma coisa que me veio na cabeça, eu fiquei muito feliz com isso. E sobre os outros atacantes, é uma boa competição, são caras que são mais experientes que eu, então eu pretendo só ajudar o clube e o que eu puder ajudar eles e aprender com eles, vai ser excelente para mim e para o clube também.
Öncelikle şöyle söyleyebilirim aslında daha çocukken bile video oyunlarında oynadığım zaman, konsol oyunlarında oynadığım zaman bu kulübü biliyordum, başka oyuncuları biliyordum. Zaten menajerime de bunu söyledim aslında aramızda eğlenceli bir sohbet de geçti. Belki de çocukken aldığım takımlarla, aldığım oyuncularla beraber oynama fırsatı bulacağım. Konsol oyunlarında onlarla oynarken şimdi beraber oynama fırsatı bulacağız. Benim için önemli bir fırsat diye düşünüyorum. Bir sonraki sorunuzla alakalı, santraforlar arasındaki rekabetle alakalı olarak şunu söyleyebilirim. İyi bir rekabet olacağını düşünüyorum ben. Ben de belki de en gençlerinden bir tanesiyim ama tabii ki takım adına ve arkadaşlarımın gelişebilmesi ve kendim en iyisini öğrenebilmek adına elimden gelen en iyi mücadeleyi vermeye çalışacağım. Bu mücadelenin, bu rekabetin de Trabzonspor'a faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü herkes elinden gelen en iyisini yapmaya çalışacak. Dolayısıyla o an hocamızın kimi oynamasını isterse hocamız ona karar verecek, o da oynayacak ve takım için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacak. Tabii ki sizin de dediğiniz gibi aslında geldiğim lig biraz daha fiziksel, fiziki temasa dayalı bir ligti. Buranın da aslında böyle olduğunu biliyorum ama burada çok önemli santraforların oynadığını ve halen oynamakta olduğunu da farkındayım. Dolayısıyla ben de burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Onlarla yarışabiliyor olmak benim adıma da önemli olacak. Çünkü tarih boyunca birçok önemli santrafor burada oynadı, oynamaya devam ediyor. Ben de o isimlerden biri olmaya çalışacağım.
E que sou forte, que brigo muito e gosto muito de fazer gols também.
Şöyle söyleyebilirim aslında kendimle alakalı olarak belki de en önemli ve kendimce en iyi gördüğüm özelliğim saha içerisinde her şeyimi verebilmem. Çünkü sahaya çıktığım anda saha dışında dahi olabilsem elimden gelen en iyisini yapmaya çalışırım. Ne kadar gücüm varsa o an ne kadar enerjim varsa onu saha içerisinde vermeye çalışırım. Fiziksel olarak şunu tarif edebilirim aslında. Uzun boylu bir oyuncuyum. Güçlü olduğumu düşünüyorum ve ikili mücadelelerde de ayakta kalabildiğimi düşünüyorum. Bu yönümle de olabildiğince takıma yardımcı olmaya çalışacağım tabii ki oynadığım bütün maçlarda.
Então foi uma das coisas que me fez querer vir para cá, é aprender com ele e fazer muitos gols como ele fez aqui também.
Gelmeden önce tabii ki hocamız hakkında bilgim vardı ama kulübün ilgisi benim için netleştiğinde, aslında transfer biraz daha netleştiğinde daha da araştırma fırsatı, daha da öğrenebilme fırsatı buldum. Hocamızın burada çok önemli bir santrafor olduğunu farkındayım. Önemli goller attığını, birçok gol attığının farkındayım. Benim aslında burada olma sebeplerimden bir tanesi de o. Çünkü bir santrafor, bir hücum oyuncusu olarak hocamızdan öğrenebiliyor olmak. Çünkü hem bu şehirden birisi, hem burada oynamış, burada başarılı olmuş, isim yapmış birisinden öğrenebiliyor olmak benim için de büyük avantaj olacaktı. Dolayısıyla burayı tercih ediş sebeplerimden bir tanesi de hocamızla bir santrafor, eski bir santrafor oyuncusuyla beraber çalışıyor olabilmek. Ondan öğreneceğimi düşünüyorum ben. Her antrenmanda, çıkacağımız her maçta tabii ki öğrenebileceğim en iyi şeyleri öğrenip sahada da en iyisini vermek istiyorum. Em geral.
Quando apareceu a proposta, eu pesquisei um pouco e é engraçado que quando começaram a sair as coisas na internet, no Instagram, os fãs invadiram meu Instagram, minhas redes sociais. Então o que eu sei que é um clube que é gigantesco aqui na Turquia, com fãs incríveis. Então é muito bom isso, que é uma oportunidade de eu estar aqui e para que eu sinta o calor dos fãs incríveis que tem aqui.
Şöyle söyleyebilirim aslında, biraz da belki de komik bir anı olacak ama aslında bahsettiğim gibi transfer sürecimiz biraz hızlı gelişmişti. Ancak transfer teklifi netleştiğinde, resmiyete döküldüğünde iş, taraftarlarımız bunu duyduğunda ilk iş olarak sosyal medyada belki de bütün hesaplarım açıkçası fethedilmiş gibiydi. Çünkü herkes bir anda yorumlar yazmaya, beni buraya davet etmeye, burada ne kadar isteklerini göstermeye çalışmışlardı. Bu beni çok mutlu ediyor. Burası benim adıma tabii ki çok önemli bir konu. İnsanların sizi sevmesi, burada olmanızı istemesi. Ben de taraftarlarımızın o bana gösterdiği sıcaklığın aynısını fiziken onların yanlarında saha içerisinde olarak görmek için sabırsızlanıyorum.
Çok kötü ışık ya. Bir tane tek alalım. Only, only. Bir tane de tek alalım ona. Bir dakika. Şey müsaade. Şöyle ha okey. Süper. Ama daha çekmedim. Çekmedim. Augusto. Süper.
Augusto, can we take a photo, Augusto? Can we take a photo? Augusto! Can we take a photo, Augusto? Augusto! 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 Augusto, can you? Thank you so much. Thank you so much.
O que passou, como que você fala com o clube, o que passou Cristiano?
Ah, foi tudo muito rápido, né? Mas quando o clube entrou em contato, fiquei muito feliz com isso e eu vejo isso como uma grande oportunidade, então eu não hesitei em vir para cá.
Aslında her şey çok hızlı gelişti diyebilirim. Çünkü kulübün bana olan ilgisini duyunca çok mutlu oldum. Çünkü buranın ne kadar büyük ve önemli bir yer olduğunu biliyorum. Burayı da önemli bir fırsat olarak görüyorum kendi adıma. Dolayısıyla hem benim fırsat olarak görüşüm hem de kulübün bana olan ilgisi her şeyi çok çabuk halletti diyebilirim.
Türkiye'ye gelmeden önce, Trabzonspor'a gelmeden önce takım hakkında bildiği şeyler var mıydı ve Paul Onuachu'yla oynayabilecek olmak, diğer forvetlerle ilgili bir şey söyleyebilecek mi takımdaki?
A gente queria perguntar se você sabe alguma.
Que quando era pequeno, eu tinha um 3DS, que era um videogame pequeno, e era o time que eu jogava. Então quando meu empresário entrou em contato e falou comigo sobre o clube, pô, foi uma coisa que me veio na cabeça, eu fiquei muito feliz com isso. E sobre os outros atacantes, é uma boa competição, são caras que são mais experientes que eu, então eu pretendo só ajudar o clube e o que eu puder ajudar eles e aprender com eles, vai ser excelente para mim e para o clube também.
Öncelikle şöyle söyleyebilirim aslında daha çocukken bile video oyunlarında oynadığım zaman, konsol oyunlarında oynadığım zaman bu kulübü biliyordum, başka oyuncuları biliyordum. Zaten menajerime de bunu söyledim aslında aramızda eğlenceli bir sohbet de geçti. Belki de çocukken aldığım takımlarla, aldığım oyuncularla beraber oynama fırsatı bulacağım. Konsol oyunlarında onlarla oynarken şimdi beraber oynama fırsatı bulacağız. Benim için önemli bir fırsat diye düşünüyorum. Bir sonraki sorunuzla alakalı, santraforlar arasındaki rekabetle alakalı olarak şunu söyleyebilirim. İyi bir rekabet olacağını düşünüyorum ben. Ben de belki de en gençlerinden bir tanesiyim ama tabii ki takım adına ve arkadaşlarımın gelişebilmesi ve kendim en iyisini öğrenebilmek adına elimden gelen en iyi mücadeleyi vermeye çalışacağım. Bu mücadelenin, bu rekabetin de Trabzonspor'a faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü herkes elinden gelen en iyisini yapmaya çalışacak. Dolayısıyla o an hocamızın kimi oynamasını isterse hocamız ona karar verecek, o da oynayacak ve takım için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacak. Tabii ki sizin de dediğiniz gibi aslında geldiğim lig biraz daha fiziksel, fiziki temasa dayalı bir ligti. Buranın da aslında böyle olduğunu biliyorum ama burada çok önemli santraforların oynadığını ve halen oynamakta olduğunu da farkındayım. Dolayısıyla ben de burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Onlarla yarışabiliyor olmak benim adıma da önemli olacak. Çünkü tarih boyunca birçok önemli santrafor burada oynadı, oynamaya devam ediyor. Ben de o isimlerden biri olmaya çalışacağım.
E que sou forte, que brigo muito e gosto muito de fazer gols também.
Şöyle söyleyebilirim aslında kendimle alakalı olarak belki de en önemli ve kendimce en iyi gördüğüm özelliğim saha içerisinde her şeyimi verebilmem. Çünkü sahaya çıktığım anda saha dışında dahi olabilsem elimden gelen en iyisini yapmaya çalışırım. Ne kadar gücüm varsa o an ne kadar enerjim varsa onu saha içerisinde vermeye çalışırım. Fiziksel olarak şunu tarif edebilirim aslında. Uzun boylu bir oyuncuyum. Güçlü olduğumu düşünüyorum ve ikili mücadelelerde de ayakta kalabildiğimi düşünüyorum. Bu yönümle de olabildiğince takıma yardımcı olmaya çalışacağım tabii ki oynadığım bütün maçlarda.
Então foi uma das coisas que me fez querer vir para cá, é aprender com ele e fazer muitos gols como ele fez aqui também.
Gelmeden önce tabii ki hocamız hakkında bilgim vardı ama kulübün ilgisi benim için netleştiğinde, aslında transfer biraz daha netleştiğinde daha da araştırma fırsatı, daha da öğrenebilme fırsatı buldum. Hocamızın burada çok önemli bir santrafor olduğunu farkındayım. Önemli goller attığını, birçok gol attığının farkındayım. Benim aslında burada olma sebeplerimden bir tanesi de o. Çünkü bir santrafor, bir hücum oyuncusu olarak hocamızdan öğrenebiliyor olmak. Çünkü hem bu şehirden birisi, hem burada oynamış, burada başarılı olmuş, isim yapmış birisinden öğrenebiliyor olmak benim için de büyük avantaj olacaktı. Dolayısıyla burayı tercih ediş sebeplerimden bir tanesi de hocamızla bir santrafor, eski bir santrafor oyuncusuyla beraber çalışıyor olabilmek. Ondan öğreneceğimi düşünüyorum ben. Her antrenmanda çıkacağımız her maçta tabii ki öğrenebileceğim en iyi şeyleri öğrenip sahada da en iyisini vermek istiyorum. Güncel.
Quando apareceu a proposta, eu pesquisei um pouco e é engraçado que quando começaram a sair as coisas na internet, no Instagram, os fãs invadiram meu Instagram, minhas redes sociais. Então o que eu sei que é um clube que é gigantesco aqui na Turquia, com fãs incríveis. Então é muito bom isso, que é uma oportunidade de eu estar aqui e para que eu sinta o calor dos fãs incríveis que tem aqui.
Şöyle söyleyebilirim aslında, biraz da belki de komik bir anı olacak ama aslında bahsettiğim gibi transfer sürecimiz biraz hızlı gelişmişti. Ancak transfer teklifi netleştiğinde, resmiyete döküldüğünde iş, taraftarlarımız bunu duyduğunda ilk iş olarak sosyal medyada belki de bütün hesaplarım açıkçası fethedilmiş gibiydi. Çünkü herkes bir anda yorumlar yazmaya, beni buraya davet etmeye, burada ne kadar isteklerini göstermeye çalışmışlardı. Bu beni çok mutlu ediyor. Burası benim adıma tabii ki çok önemli bir konu. İnsanların sizi sevmesi, burada olmanızı istemesi. Ben de taraftarlarımızın o bana gösterdiği sıcaklığın aynısını fiziken onların yanlarında saha içerisinde olarak görmek için sabırsızlanıyorum.
Kapatın kapatın. Çok kötü ışık ya. Bir tane tek alalım. Only, only. Bir tane de tek alalım ona. Bir dakika. Şey müsaade. Şöyle ha okey. Süper. Aha, ama daha çekmedim. Çekmedim. Süper.
Augusto, can we take a photo, Augusto? Can we take a photo? Augusto! Can we take a photo, Augusto? Augusto! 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 Augusto, can you? Thank you so much. Thank you so much.